Bulut Arena'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi size önerdiğim desteğiyle maç yapacağım. Deste buydu arkadaşlar. Şimdi savaşımı başlatıyorum. Burada ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Rakibimiz gelmiş bulunuyor şu an. Bakalım ne atacak? Onu attı. Hemen mezar taşıyla karşılıyoruz. Çünkü onun darbesi bayağı güzel etkili vurur. O yüzden sakince havai fişekçiyle şuradan bir çıkalım. Tamam, o oraya gelsin. Önüne şövalye atalım. Evet. Rakip ilerliyor. Valkyrie bırakacağım. Darbe yemek istemiyorum şu an. Tamam. Pekka geliyor. Buraya fırını bırakacağım. Buraya da mezar taşını bırakacağım. Pekka tek attığı için mezar taşı bayağı bir oyalayacak onu. <laughs> Evet. Gelsin bakalım, gelsin bakalım. Evet, şu gerizekalının önüne varil atalım. Bunun önüne de şövalye bırakalım. Bir de çarpalım. Hadi işte bu darbeyi yemedik. Çok iyi. Güzel. Bunun arkasına havai fişekçiyle bir destek atacağım. Şu gerizekalının önüne bir şey bırakmanıza gerek yok. Zaten canı az. Evet, havai fişekçiyle orayı destekledim. Oraya biraz darbe vuralım. Darbemizi vurduk arkadaşlar. Mezarlığı şu an saklıyorum. Şuraya mezar taşı atalım. Geç attık ama olsun. Yapacak bir şey yok. Hatalar olur tabii her insanın yaptığı gibi. Evet. Buraya şövalyemi bırakayım. Fırının canı ne kadar giderse o kadar işim görülür. Evet, bu gerizekalıyı attı buraya. Bu gerizekalıyı çarpalım. Tamam, hadi şövalye kır oraya abi. Gördüğünüz gibi üç iksirlik şövalye ortalığın anasını ağlatıyor. Gidiyor. Çarpacak. Yedik, ilk darbemizi yedik. Tamam. Şu an hala mezarlığı saklıyorum. Onu çok sağlam bir yerde kullanmam lazım. Şuraya şövalyemi attım. Evet. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Harca şu iksirleri. Hadi oğlum. Olmadı. Adamda nasıl bir niyet var anlamadım ama. <laughs> Oo, geldi. Pekka geldi. Pekka geldi. Şuraya fırına atalım abi. Şuna da barbar varilini atalım. Şunun da önüne şövalyeyi bırakalım. Burayı bir savunalım güzelce. Ay şu kötü çarptı. Neyse. Ben buradan gireceğim abi. Buradan devam ediyorum. Burayı çarpıyorum. Bunları yavaşlatalım. Tamam. Şimdi asıl darbeyi vuracağız.
Mezarlık. Evet, mezarlığı koyduk. Barbar varilini attık. Tamam, güzel. Hemen buraya şövalyeyi koydum. Hemen bunların önünde mezar taşını attım. Çok iyi. Burayı çarpıyorum. Ve maç bizim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.